Herkese merhaba. Arşivden Fotoğraflar serimizde bugün Osmanlı Rumelisi'nde bir hapishanedeki beş kadının fotoğraflarına bakacağız ve fotoğraflarda yer alan bu kadınlarla alakalı bilgileri sizin için okuyacağım. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz sekiz arasında ait olduğunu değerlendirdiğim bu fotoğrafta Florina, Kesriye ve Kırcova gibi Osmanlı Rumelisi'nin önemli şehirlerinin taşrasında bazı köylerine mensup beş kadının fotoğrafını görmektesiniz arkadaşlar. Fotoğraf altında bunlarla alakalı verilen bilgiler, hangi köye mensup oldukları yer almış. Görünüş itibariyle ilk baktığımızda sanki Ayşe, Fatma, Emine'ymiş gibi isimleri öyleymiş gibi değerlendiriyoruz. Ancak buradaki şahıslar muhtemelen Ulah veya Bulgar. Bunlar hakkında fotoğrafın altındaki bilgiye bakalım. E, fotoğraf hakkında net bir tarih yok. Onu da bir daha söyleyeyim. Ancak Kesriye, Florina bölgelerinde ciddi eşkıyalık, hırsızlık gibi kabahatler var. bin dokuz yüz ikiden üçten sonra artan bir sayıda devam ediyor. Buradaki fotoğrafın da bin dokuz yüzlerin başlarına, bin dokuz yüz dörtten beşten sonra olduğuna dair bir tahmin yürütmek mümkündür. Birinci kişi yüz kırk dokuz numara verilmiş. Kesriye'nin Zariç karyesinden Masilina binti Yuan. Kesriye'nin Zariç köyünden Masilina binti Yuan, Yuan'ın kızı Masilina isimli kişi. İkinci kişi yüz seksen altı numara verilmiş. Florina'nın Zeleniç karyeli Kirako binti Hristo. Zeleniç köyü günümüzde Yunanistan'da bulunan Kesriye civarına yakın olan e, Sikrit Ruh isimli bir köy. İkinci kişi de e, Zeleniç isimli, zamanında bayağı Müslüman nüfusun olduğu, çünkü Zeleniç'ten mübadelede gelenler vardır. Bu kadın da orada yaşayan oralı bir mahkum fotoğrafa yansıdığı kadarıyla. Üçüncü kişi yüz seksen yedi numara Florina'nın Zeleniç Karyeli, yine aynı köyden Katerina binti Papa Petre. Katerina isimli Papa Petre kızı Katerina. Dördüncü kişi Kırcova'nın Kırcova'nın Urlançe Karyeli Veziro binti Apsas olabilir. Bazı isimleri tahmine dayalı okuyabiliyoruz. Beşinci kişi ise bu aynı zamanda kucağında çocuk olan kişi, yüz on bir numara verilmiş. Bu fotoğraf veya şahıs numarası olma ihtimali var. Florinalı Veligo veya Vigo binti Tanas. Tanaş olabilir. Tanaş ismi de vardır. Buradaki son şahıs da kucağında çocuğuyla beraber fotoğrafa konu olmuş. bin dokuz yüzlerin başlarında e, Rumeli'de yaşanan bazı e, suçlar, kabahatler, eşkıyalıklar, hırsızlıklar, kundaklamalar var. Buradaki kadınların da bir ihtimal bunlardan dolayı veyahut hırsızlık gibi adi suçlar da olabilir. Mapus durumları söz konusu olmuş ve bu da bunlar mapustayken fotoğrafa yansımış. Şu arkada da muhtemelen bir jandarma gözüküyor. Omzunun bir kısmı çıkmış. Bu kısımda bir bilgi yazısı var. Kısa bir takdim yazısı var aslında. Tanzim ve takdim kılınan defterde mukayyet bulundukları numerolardır. Buradaki numaralar hakkında bir bilgi geldi. E, takdim edilen bir belli ki mapus defteri var. Buradaki yazan numaralar bu kişilerin bu defterde kayıtlı, mukayyet bulundukları numero, numara, numaralardır diye bir bilgi verilmiş. Osmanlı Rumelisi'nin daha önceki fotoğraflarda da baktık. bin sekiz yüzlerin sonları, bin dokuz yüzlerin başlarında ciddi sayıda asayişsizlik, hırsızlık, kundaklamak, komitacılık gibi hem adi hem de e, siyasi diyebileceğimiz e, suçlar ve suçlar var. Bunların da yine farklı çalışmalarda fotoğraflarını görmüştük. Yine bunlar hakkında e, bu suçların, bu e, saldırıların, bu kargaşanın olduğunu bize bildiren belgelerin de yine ilerleyen derslerimizde yer yer okumasını, anlatımını sizler için yapacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videoyu beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı unutmayınız. Yeni belge okumalarında, yeni arşivden fotoğraflar incelemelerinde görüşmek üzere. Selamlar.